Pazartesi günü Denizli'de oynanan karşılaşmada DENİZLİSPOR A iki takımıyla Manisaspor A iki takımı karşı karşıya geldi. DENİZLİSPOR iki sıfır geriye düştüğü karşılaşmayı iki bire getirse de beraberlik golünü bulamayınca mücadeleden iki birlik mağlubiyetle ayrıldı. DENİZLİSPOR A iki takımı karşılaşmaya Ferhat, Kadircan, Ersin, Alperen, Emincan, İbrahim Türk, Mikail, Mustafa Diler, Onur Deniz, Burak Yılmaz ve Umutcan kadrosuyla çıktı. yetmiş sekizinci dakikada oyuna giren Jonathan girdikten iki dakika sonra attığı golle farkı bire indirdi. Fakat DENİZLİSPOR kalan dakikalarda başka gol bulamadı. DENİZLİSPOR A iki takımının teknik direktörlüğünü Burak Özsaraç yaparken yardımcılığını Çağrı Ayca yapıyor.